Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Aa, Bekler dinler misin? Aa, -a. Ya bayat yer misin? À, à. İnsan seçer misin? À, à. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili metril sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir hep kendi kendi